Merhabalar dostlar, dokuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde endeksi BIST yüz endeksini yükselten paylara hemen bakalım. İlk on hisseye bakacağız. Yalnız burada arkadaşlar bir tanesi zaten oldukça dikkat çekiyor. Türk Hava Yolları arkadaşlar yirmi üç puan, yirmi üç nokta on puan endeksi arttırmış. Bakın endeksi arkadaşlar dokuz bin iki yüz yetmiş dokuz nokta yirmi bir, bir gün önceki kapanış yani sekiz Mayıs akşamı kapanışı dokuz bin iki yüz yetmiş dokuz nokta yirmi bir. Ee, baktığımız zaman arkadaşlar dokuz bin üç yüz doksan nokta elli bir ile de hisse Cuma gününü kapattı gözüküyor. Yani yüzde bir nokta iki artış var ama toplamda yüz on bir nokta üç puan artmış arkadaşlar. Bakın yüz on bir nokta üç puanı sadece ve sadece yirmi üç nokta onu Türk Hava Yolları tek başına karşılamış. Yani ne resmen endeksi arkadaşlar, e, sırtlamış, tek başına götürmüş gibi gözüküyor. En yakın rakibi Pegasus. Pegasus bile bunun yarısı kadar arttırabilmiş arkadaşlar. Bakın yirmi üç puan yarısından daha az arttırmış gözüküyor. O zaman bakalım Pegasus, pardon Türk Hava Yolları yirmi üç nokta on, Pegasus on nokta on beş arttırmış. T A V Havalimanları sekiz puan, Ereğli sekiz puan, Turkcell yedi puan. Enka'ya baktığımız zaman yedi puan, Koç Holding altı nokta yirmi dokuz puan, Oyakçı altı puan, Migros dört nokta yetmiş iki ve Astor'da dört nokta altmış sekiz olarak arkadaşlar artış sağlatmış gözüküyor BIST yüz endeksimize. Kaynak nereden? Kaynak finnet iki bin nokta com'dan arkadaşlar on sıfır beş iki bin yirmi beş tarihli görsel olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun diyelim bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.